Merhaba. İlkay Gök ismim. Büyükören Köyü'nde lokanta işletiyoruz. Yani sezon artık yavaş yavaş, eski işler yok. Bitti. Ee, gelenler fiyatlardan yakınıyor. Malum mazot fiyatları, işte yol ücretleri. Beraber işletiyoruz dükkanımızı. Buyurun. Ee,
Yani eee, işimizi çok seviyoruz. Çok severek yaptığımız bir iş ama maalesef artan, her gün artan maliyetlerden dolayı mesela ben şu an artık sezonluk çalışma kararı aldık eşimle beraber. Çünkü elektrik gelen, özellikle elektrik bizim belimizi büküyor. Çünkü kışın zaten burasının sezonu çok az. Ee, kışın da biz bu sadece elektrik parasını bile çıkartamayacağımızı düşünerek e, işte Aralık'ta kapatıp böyle Nisan'da açma gibi bir planımız var. Çünkü maliyet dediğim gibi her gün her şeye zam geliyor ve hiçbir şey e, ama ben her gün burada zam yapamıyorum. Böyle bir sorunumuz da var. Yani ben burada tabldot ağırlıklı çalışıyorum. İşte çorbası, yemeği, pilavı kırk beş lira gibi bir rakama satıyoruz. E, ki herkese hitap edebilelim diye. Yani bunu elli lira yapıp da kimseye satamamaktansa en azından diyoruz hadi bir sürüm olsun, çark dönsün. Yanımızda çalışanlar var. Herkes evine bir parça ekmek götürsün ama maalesef bu faturalar ve her gün gelen zamlar bizim belimizi büküyor. Allah vatandaşın yardımcısı olsun diyoruz.
yani bir aldığımız ürünü bir dahaki hafta aynı fiyata alamıyoruz.
Yani.
Her geçen gün fiyatlar değişiyor.
Çıktığı zaman okuyalım. Ben Vahit Koral, Karaincir Köy Kahvesi'ndeyim. Köy kahvesi işletiyorum. Fakat elektrik faturası bin sekiz yüz lira geldi ve tost yapmasını bıraktım. Oranı yüksek geldiğinden dolayı makineyi kapatmak zorunda kaldık. Şimdi gelen vatandaşa da karşılık veremiyoruz. Şu an e, tostu bıraktık. Maliyetler karşılamıyor. Kaşar olsun, sucuk olsun. Bunların maliyetleri yükseldiği için e, şeyimizi karşılamıyor. Tasarruf yapmamıza rağmen elektrik fiyatları sürekli yüksek geliyor. Temiz tabii var. En azından buzdolabını çekiyoruz. Ne bileyim ısıtıcıyı kapatıyoruz. Şeyle aygazla ısıtmasını sağlıyoruz. Bu şekilde yani tasarruf yapmaya uğraşıyoruz. Televizyonu kapatıyoruz gündüzleri. Akşamları açıyoruz sadece.
Her şeyin pahalandığını söyledi. Kurtaramadı. Yapamayayım dedi yani. Ceyran pahalandı. Et pahalandı, sucuk pahalandı, neyse peynir pahalandı, yapamadı. Yapamayayım dedi yani. Vermiyor. Gelen komşular, biz köylüyüz ama dışarıdan gelen arkadaşlar, inşaatçılar geliyor, bilmem ne, adam aç geziyor.
Yok yok yok.